Herkese merhabalar. Bizim kaplumbağa Jiji tekrar yumurtluyor. İki sene önce bir beşizleri olmuştu. Bakalım şimdi kaç tane yumurtlayacak. Videodan belli oluyor mu bilemiyorum. Öyle içeriye bir yumruk girecek kadar kazmış zaten. Henüz yumurta göremiyorum. Çok da başında beklemek istemiyorum ama bir başlangıç yapayım istedim. Ara sıra gelip bakacağım. İnşallah yakalayabilirsek size de göstermek istiyorum. Bakın, bayağı bir insanın elinin gireceği kadar orayı oyuyor. Bir sağ ayağıyla bir sol ayağıyla. Orası biraz yumuşak bir toprak. Ee, kül döküyordum. Zaten belli oluyordur renginden. Gidip orayı buluyor. Çok güzel kazıyor. Çok başında durarak rahatsız etmek istemiyorum. Ara sıra gelip bakacağım. İnşallah yumurtlarken kayıt altına alabiliriz. Dur bakalım, bir de yüzünü görelim. Heh. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Tamam, tamam, çok durmayacağım. Tamam. Evet, aşağı yukarı yarım saat geçti. Jiji hala kazıyor. Ve yani biz yeni gördük. Kim bilir ne kadar süredir, belki de saatlerdir orayı hazırlıyor. Mayıs ayının ortalarındayız. Hatta bugün on yedi Mayıs.
E, kaplumbağalar erkekle çiftleştikten sonra tabii cinslerine göre değişiyormuş ama yaklaşık dört yıl e, yumurtlayabiliyor. Erkeğin spermlerini dört yıl boyunca taşıyabiliyor. Çünkü doğada belki de şartlar çok zor, belki de karşılaşamıyorlar çok sık. Dolayısıyla böyle enteresan şeyler oluyor. Arka ayaklarının tırnaklarıyla oya işler gibi işliyor orayı. Bakalım ne zaman yumurtlayacak. Evet, bir yarım saat aradan sonra kaplumbağamıza bir daha gidelim. Giderken de bahçenin renklerini göstereyim. Şimdi tam mor su irisinin zamanı. Bakar mısınız ne kadar yoğunlar. Şu an akşam üzeri altı civarı. Güneş azaldığı için e, nilüferler kapandı, kapanmak üzere. Hanım eliyle karışık su irisleri. Hadi gidelim kaplumbağamıza. En yumuşak yeri bulmuş. Bakalım bir hareket var mı? Hala kazıyoruz vallahi, sabırla, bravo. Bakalım ne kadar süre sonra yumurtlayacaksın.
Evet, çok konuşmamaya çalıştım. Dengesini bozmak istemedim ama sekiz tane yumurtladı. Biraz uzakta bekleyeyim. Daha önce beş tane yavrusu çıkmıştı. Tabii bizim bulabildiğimiz belki daha fazla çıkmıştı, emin değilim. Yaklaşık bir on dakika içerisinde sekiz tane yumurtladı. Yani kısa bir sürede yumurtluyor demek ki. Uzun süre sürmedi. Tahmin ediyorum şimdi yavaş yavaş gömmeye başlayacak.
Evet, video birazcık uzun oldu ama ne yapalım? Her zaman böyle şeylere şahit olamıyoruz. Onun için ben de her aşamasını çekmek istedim. Şimdi yavaş yavaş gömüyor artık onları. Tam sekiz tane yumurtladı. Ee, hep yumuşak toprağı seçiyor. Güzel kazabileceği. Ben burayı biraz tavuklar için kül döktüğüm bir yerde. Tavuklar eşeleniyordu sürekli burada. Kül olduğu için biraz da yumuşak. Bir dönüm yerde gelip orayı bulabiliyor. Yani işte annelik içgüdüsü. Şimdi de yavaş yavaş gömüyor. Tabii davranışlarını bizim anlamamız çok mümkün değil ama arkadaşlar tahmin ediyorum. Ee, bakın etraftan çok almıyor. Hala kazarak çıkardığı topraklarla gömüyor. Belki de planladığı şey yavrular çıkarken onlara kolaylık sağlamak. Yumuşak toprak ne kadar çoksa onlar için de çıkması kolay olacak. Belki de onu planlıyor. Kim bilir. Evet. Hava kararmaya başladı. Kurbağalarımız da başladı. Anne kaplumbağamız da kazdığı kadar özenli toprağı kapatıyor. Bravo sana. Biraz yüzünü gözünü de görelim dedik. Aferin sana. Tebrik ederiz. Hadi bakalım, sana kolay gelsin. Bizden bu kadar. Cici Hanım.